Bono piyasası ile ilgili değerlendirme alacağız şimdi. Odeabank Ekonomik Araştırmalar ve Stratejik Planlama Direktörü Ali Kırali telefon attığımızda. Ali Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi hem para hem bono piyasasına bakacağız. Dolar TL 2.22 seviyesinin üzerinden güne ve haftaya başladı. Şu sıralarda 2.21.70 bölgesine yerleşmiş vaziyette. FED toplantısı kritik, doların küresel anlamda yönü açısından beklentileri alacağız. Bir de faiz açısından hem ABD faizlerinin yükseliyor olmasının etkisini konuşuyoruz. Hem de bu hafta hazinenin bir kuponsuz tahvil ihracı söz konusu olacak. Beklentilerinizi alalım.
İsterseniz dolar TL ile başlayalım. Bizim bu haftaki öngörümüz 2.17.80 2.24.50 aralığı. Biraz geniş bir aralık çünkü gerçekten FED toplantısı merkezde oldukça volatil bir haftaya girdiğimizi düşünüyorum. Şimdi geçen haftadan ne devralıyoruz ona bir bakarsak aslında geçen hafta oldukça pozitif başlamıştı gelişmekte olan ülkeler ve Türkiye içinde. Ancak San Francisco Fed tarafından yayınlanan bir makale ve Amerika'da gelen güçlü veriler piyasaya tekrar Fed toplantısına ilişkin ve burada faiz artırımının piyasanın düşündüğünden daha erken yapılabileceğine dair bir takım sinyaller verilebileceğine ilişkin riskleri hatırlattı. Bu risklerin hatırlatılmasıyla da öncelikle Amerikan faizlerinde, özellikle hafta sonuna doğru Amerikan tahvil faizlerinde 10 yıllıklarında hızlı bir yukarıya hareket gördük. Bu da tabii doğal olarak bütün gelişmekte olan ülke piyasalarında, kurlarında ve faizlerinde yukarı doğru bir baskı yarattı. Şimdi FED kararında önemli olan ne olacak? Faiz artırımı veyahut da varlık alımlarının azaltılmasına ilişkin bir sürpriz beklenmiyor. Yani azaltıma devam edecek. Artırım da tabii ki şu aşamada zaten mümkün değil ama bunun zamanlamasına ilişkin olarak az önce bahsettiğim bu San Francisco Fed makalesinde de belirtilen piyasanın beklentileriyle Fed üyelerinin beklentileri arasında bir tutarsızlık var. Şimdi bu tutarsızlığın giderilmesine ilişkin olarak nasıl bir ifade kullanılacak daha önceki toplantı notlarına kıyasla ve de toplantı sonrasında Yellen'ın yapacağı konuşmada burada bir ifade değişikliği olursa bunu nasıl dengeleyecek? Bütün soru piyasanın bu hafta açıkçası etrafında döneceği değişken bu olacak. Benim tahminim Yellen'ın özellikle son gelen istihdam verisinden sonra beklentilerin altında bu ifadelerde bir değişikliğe gidilse bile çok hafif bir şahine kayış olabilir ama bunları mutlaka dengeleyecek bir şeyler de söyleyeceğine ilişkin daha sonraki basın toplantısında.
Bu nedenle de çarşambaya dikkat diyorum. Çarşambaya kadar bu türbülans ve baskı kur ve faiz üzerinde devam edebilir ama beklediğim şekilde bir toplantı sonucu çıkarsa, yani dengeli bir sonuç, belki hafif şahin bir sonuç çıkarsa, çok şahin bir fiyatlama var şu anda piyasalarda, bu hızlı bir şekilde geri dönebilir. Bunun için de yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum.
Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için. Parite tarafında da 1.28, 1.30-50 bandında hareketler beklediğini belirtiyor Ali Kırali. Kısa bir